<clears throat> Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, C S iki hile ile e, buradakileri hoplatacağız.
Еще один софт зашел.
Şu an Mevlana hilesi falan hiçbir şey açmadım. Açacağım birazdan onları da.
Да, пацаны, какой софт? Это просто вы софт.
Да, да, да.
Hesap bu şekilde yirmi iki seçkin durumu var.
Вот, видите, вот я все За что меня банить, нахуй? Я...
Sırf bu videoyu çekeceğim diye Smurf'e seçkin satın aldım. Ve benim kolum yok. Aç kanki reis botu anasını satayım. Aç kanki bunu. Şu kıs biraz kanki. Tamam mı reis? Anti-aim'i de aç anasını satayım. Mevlana'yı açtım şu an. Tabii tam Mevlana değil de. Nice oğlum.
Тикаем, тикаем, тикаем.
Çıkıp bir şey bir şey diyor da. Oo, bunu alalım. Abo! Nasıl bir şeydir? Ha, bu arada Mevlana bu şekilde gözüküyor. Yere baka baka. Yere baka baka milleti vuruyoruz yani onlar da. Bize tabii böyle gözükecek. Şu an ben böyle oynamak istediğim için böyle oynayacağım yani. Çok da bir şey yok yani arkadaşlar. Adamların yerini görüyoruz zaten. Vurduk biraz. Oros. Küfür edeceğim.
Контакт баса.
Ne diyor oğlum bunlar? Kanka ben ne açsam mükemmel olur şu an. Şunu kapa. Legit bot. Tamam mı? Silent kapat. Tamam reis.
За сколько еще?
Açtım bu sefer. Şöyle bir şey yaptım şu an. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Geldi geldi. Eleman geldi. Vurdum ona. Vurdum ona. Canı bir. Bizim takımdakiler bizi trollüyor. Beni trollüyor daha doğrusu, bizi değil. Nasıl vuramadık? <laughs> Nasıl bakıyorlar?
А, хуйню бабки дайте тоже.
Skinleri görüyorsunuz.
Еще один тогда.
Oo, öldü. Ne oldu? Ban mı yedik? Arkadaşlar. Tamam reis. Bir daha girelim ki. Dur, bu sefer legit oynayacağım. Yeni bir Steam'le mi gelseydik acaba? Almıyorlar şu an değil mi? İstemciniz bu sunucuya katılma izni yok. Orman çocuğu. Sana çok meraklıydım sanki. Başka sunucu bulalım. Skins, knife, knife, işte bir şey bir şey. Girelim buna. Bu sefer bundan Mevlana falan çok açmayacağım arkadaşlar. Ban yemek istemiyorum. <clears throat> dört dakika olmuş video daha uzun. Birazcık daha yaparız onu uzun. Geldik aga. Şu an legit bot oynayacağım. Ben niye silver'ım bu arada? Oğlum ben niye silver'ım harbi? Of ya, silver başlattı bizi ya. Herkes bir şeyler almış. Of, eldivenlerim geldi bu arada. Knife yazsak. Ananı. Oğlum anti-aim'i açık unutmuşuz reis. Ananı satayım. O ne? <laughs> Ha bu da ses değiştirici kullanıyor. Kanka o ne biçim bir hile? Ha? Geliyor değil mi şu an o bize? Legit diyor bir de. Salağa bak. Neresi legit bu ama? Oo bizdeki de mi hileymiş şu an? Hı? C S niye böyle? Onunu satayım bunlar ne? <laughs> Lan şaka mı bunlar? Onlar neydi öyle? Hı? Oğlum bir kilo alıp anneanneni aldım şu an. Bir skin almayı deneyelim. Nereden alıyormuşuz ya? Oğlum nereden alıyoruz lan harbi? Ben bilmiyorum ha.
on dört C diyor amına. O ne? on bir saniye bekle diyor galiba.
Андрюха, вот ты крыса.
V P. altı. O da hile lan. bir saniye bekle diyor. V P. Vay çaka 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 bir şey bir şey diyor şu an. Ne oldu bunun A K'sini mi kopyaladık ama? V P. kırk dokuz saniye ne? Be senin ka. Ya kardeşim nasıl ben skin alacağım? Hı? Hı? Hı?
Здорово, пацаны. Здорово.
Hı?
О, Артем какой славненький, привет.
Здравствуй.
Почему так официально?
Не расслышал.
Почему так официально?
Oğlum bak delireceğim ha harbiden.
Сказать?
А,
Старый уже.
Amık nereden alacağım ya? Ne yazıyordu bunda? Skins, Knife, V S ne amına? V S.
а, все.
V P diyor. Ananı var ya şimdi V P diyeceğim ha. Ben başka sunucuya girdim. Gireceğim. Şuna gireceğim anasını var ya. Vallahi billahi de küfür edeceğim. Neyse beyler ya. Böyle bir video oldu işte. Bok gibi oldu. Görüşürüz.